Evet, gayet spontane bir şekilde matematiği bir yıl boyunca beraber bu videoda programlayacağız hocam. Özellikle sıfırdan olan arkadaşlar ve temeli şöyle var gibi olan arkadaşlar. Aslında hepsine değineceğiz videoda. Yani çünkü sen aşama aşama atlayacaksın. Önce sıfırdan başlayacaksın, sonra bir adım ilerleyeceksin. Temelin var gibi olacak. Ondan sonra ikinci adımda o temeli biraz daha sağlamlaştıracağız. Onun üstüne de temelin varken neler yapayımın derdine düşeceksin ve sonra neler yapmalıyızı konuşacağız. Yani aslında bir yıl, hatta bu iki yılı, hani iki bin yirmi dört için hazırlanıyorsan bu iki yılı seninle beraber programlayacağız. O zaman hadi bismillah deyip başlayalım. Şimdi hocam hiç de çok pardon. Hiç temelin yok. Tamam mı? Sıfırsın. Ee, bu arkadaşlara ilk benim önerim çarpanlara, çarpım tablosunu veyahut da bu toplama çıkarma veyahut da işte bölmedir, şudur budur. Onları baştan bir halletmeleri. Hatta geçen bir tane danışan arkadaşımla konuşurken hocam dedi bana, ben inceledim birçok kişiyi ve birçok kitap ama bana hitap eden bir hoca buldum. Onunla ilerlemek istiyorum. Ve hani mesela ben de dedim ki baktım, inceledim. Gerçekten hocanın video sayısı çok fazla ve kitabına da baktığımda e, hani gayet çözülebilir bir kitap. Yani zaten e, hani böyle çözülmemesi için bir sebep yok. Şimdi hocam e, kişiye en iyi hitap eden hoca ona e, yani kişinin en iyi anlayacağı kişi, bir kişinin en iyi anlayabileceği hoca ona en iyi hitap eden hocadır. Yani kendimize en iyi hitap edecek hocayı bulmamız lazım. Hoca çok önemli. Ama burada mesela şunu düşünmeyelim. Ben bunu dinlersem buradan bir şey kaybeder miyim? Ötekini mi dinleseydim? Berikini mi dinleseydim? Hayır. Zaten hani süreç öyle uzun ki tekrar video, tekrarlarda falan gerçekten baya baya hoca dinleyeceğiz. Şimdi bir an önce bizim ilk yapmamız gereken şey harekete geçmek. Ve hocam o Doğu Doğan hocanın videolarına baktığımda çok uzun olduğunu gördüm. Temeli olmayan arkadaşlar bu hocadan bile başlayabilir. Ben normalde burada antrenmanlarla biri önereceğim. Ama mesela sen temelin yoksa gidip o hocanın kitabını alıp o hocanın videolarıyla beraber devam edebilirsin. Şimdi e, hocam ilk hedef antrenmanlarla bir. Antrenmanlarla bir, antrenmanlarla iki ve orada bir beğeneceğim hocanın videolarını önereceğim yine. İlk etap bizim ne olacak? İlk aşamamız antrenmanlarla bir. Bu kitapları ne için çözüyoruz? Hocam matematikte bir şeyi anlamak yeterli olmuyor. Pratik de olmamız gerek. Sınavda sadece doğru cevaplamakla mükellef değiliz. Süreyle de yarışıyoruz. E, süreyle yarışan bir insanın ne olması lazım? Pratik olması lazım. O yüzden ne yapacağız? Antrenmanlarla biri önümüze alacağız. Hocayı seçtin, kaynağı seçtiysen antrenmanlarla bir kitabın içinde e, bu kare kodu okuttuğunda bir hoca onu anlatıyor ve sen sorulara geçebiliyorsun. Ama farklı bir hoca dinlemek istersin. Şenol Hoca olur. Rehber Matematik olur. Bunların kitapları olur. Yani illa antrenmanlarla birle ilerlemek zorunda da değilsin. Birçok seçeneğimiz var. Bana sorarsan cevapladı, ben cevapladı, cevaplarım da inşallah. Bunu nasıl programlayacağım hocam ben diye soracak olursan. Hocam burada potansiyel ve zaman çok devreye giriyor. Yani sen günü nasıl yönetiyorsun? Senin günün sana ne kadar bir müsaitlik tanıyor? Mesela ben işte günümü çok iyi yönetiyordum. Zamanı çok e, Elim yani güzel yönettiğim için de bana çok zaman kalıyordu. Ama bunu yapamıyorsan potansiyeli zorlaman lazım. Mesela gün içinde bakacaksın, ben daha iyisini yapabilirim diyorsan ve çalışmaya da başladıysan zaten çalışma süreklilik kazandığı zaman masa seni çağırıyor. O seviyeye geldiğinde ve potansiyelini zorladığında e, en iyi seviyeyi ancak kendini zorlayarak göreceksin. Kendini zorlaman lazım hocam, tamam mı? Zorlayabildiğin kadar kendini zorla. Şimdi antrenmanlara biri nasıl programlayacağız? Hocam ben genelde bunu programlarken aşağı yukarı kişinin temeline bakıyorum ve genellikle güne bir on sayfalık ödevler veriyorum. Mesela nasıl? İşte e, bir temel kavramlar, işte o diyelim ki ilk başta kaç sayfa oluyordu? E, bu antrenmanlar ikide pardon. Sadeleştirme diyelim. Antrenmanlara bir de sekiz sayfa. Ben buna mesela bir günde sabah videoyu izleyelim, sindirelim, akşama kadar da bu sekiz sayfayı bitirelim diye ödevlendiriyorum. Ama bu hem kişinin ilk baştaki potansiyelini hem de bu anlama yetisine. Çünkü hiç uzun zamandır ders çalışmıyorsak burası biraz ne oldu? Paslandı. Orayı açana kadar da biraz hani zaman geçebilir. Kendini zorlayabildiğin kadar zorla ve bence e, en kötü ihtimalle on sayfalık bir konuyu iki günde bizim bitirmemiz lazım. Bitirmezsek ne olur? Bizim için önemli olan şey kavramak, sindirmek. Burada sindiremezsen ileride sıkıntı yaşayacaksın. Alelade geçmek yerine bırak bir günde bitiremiyorsan dört günde bitir ama sindir hocam. Acelemiz yok. Yani hayat elimizden kaçmıyor. Evet, bu sene olsa çok iyi olur. Ama bazen bu olmayacağı da belli, belliyse eğer hem hayatın tadını çıkar hem çalışmanın tadını çıkar. Ona göre programla ee, çalışmanı. Antrenmanlara bir de ne yapacağız? En geç hocam bir ayda bu kitabı bitirmek gibi bir hedef koyacağız kendimize. Ondan sonraki süreçte günlük güne onar sayfalık ödevler sinmezse içimizi tam iyi anlamazsak, ki tam iyi anlamazsak derken şunu kastetmiyorum, mükemmel olmak zorunda asla. Yani çünkü bir ders mükemmel hiçbir zaman olamıyor hocam. Evet, çok iyi seviyeye taşıyorsun ama ilk başta bunu beklersen ilerleyemezsin ve ilerleyemediğin için sınavı bırakırsın. Biz yani sınava çalışmayı bırakırsın. O zaman ne olacak? Kendimize güzel hedefler koyacağız. Bitirebildiğimiz kadarını bitireceğiz. Hocanın anlattığından farklı sorular mutlaka karşına çıkacak. Bunları ben ne yapamıyorum anlamadım falan deyip videoları baştan sona üçer beşer kez dinlemek yerine hayır, çok da üstüne düşmeden not alıp geçeceğiz. Eğer konuyu anladığımızı düşünüyorsak. Çünkü başta iki kere dinlemeye falan hoş görebiliyoruz yani, tamam mı? Hani mesela öyle bir durumda çok kötüyse. Antrenmanları biri bir ayda bitirdik. Bu bizim neydi? İlk hedefimizdi. Şu an ikinci hedef. Yine aynı şekilde. Ne dedik? Kişinin en iyi anlayacağı hoca, kişiye en iyi hitap eden hocadır. O zaman ne yapıyoruz? Ee, ben burada antrenmanlarla matematik ikiyi eğer temelin çok kötüyse yalnız da götürebilirsin. Ama benim genelde yaptığım şey çok da yalnıza bırakmadan bir hocayla beraber ve o hocanın soru bankasıyla götürmen. Yani bir hoca, onun soru bankası ve artı antrenmanlarla matematik iki. Yani iki soru bankası ve bir hoca şeklinde gideceğiz. Sonra ne yapacağız? Antrenmanlara matematik ikide hocam ee, Sana bu kitap aşırı derecede pratiklik kazandırıyor. Ne demiştik? Sınav bizden sadece soruları doğru yanıtlamamızı istemiyor. Hızlı olmamızı da istiyor. Çünkü yüz yirmi soru var ve, e, sınavda yüz otuz dakika var. Yani her dakikada bir soru çözmen gerekiyor. E, o yüzden hızlı da olmamız gerekiyor. Tabii genel kültür daha hızlı biter. Genel yeteneğe daha çok zaman kalır ama en sonki sınavda genel kültür de yoğunlaştı. Sorular uzadı. E, biraz yoruma dayandı. O yüzden sorular uzayınca orada da daha çok zaman gidiyor. Bu ne demek? Daha çok pratik kazanmamız lazım. Şimdi hocam ben burada, e, birçok seçenek var matematikte ama iki tane hoca önereceğim sana. Bunlardan ikisinden birini, hangisini seçersen. Ama ben geçen sene yüz tane arkadaşla ilerlediysem bunun yüzde doksan sekizi ile Muhammed Hoca ile ilerledim. Başta böyle şive uyuşmazlığı, yani hoca uyuşmazlığı yaşadığım arkadaşlar oldu. Hocam dedim biraz daha ilerleyelim, sıkıntı yaşarsan başka bir hoca önereceğim. Ama yani hemen karar verme diye söylüyorum bunu. Arkadaşların çoğu ısındı ve sonradan çok memnun kaldık gerçekten. E, hatta ben Muhammed Hoca ile görüştüm. Dedim ki hocam bana kitap, bir tane kitabından gönderebilir misin? Çekiliş yapıp arkadaşlara vermek istiyorum. O da beni kırmadı sağ olsun ve kitabından gönderdi bana. E, bir çekiliş yapıp bir arkadaşa vermek istiyorum. Buradan ona teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi hocam Muhammed Hoca veyahut da Mehmet Bilge. Hangisini istiyorsan, tamam mı? Benim önerim Muhammed Hoca ve Antrenmanlarla Matematik iki. Ama sen burada istediğin hocayla ilerleyebilirsin. Antrenmanlarla Matematik iki mutlaka olacak. Ama kimi dinliyorsak onun soru bankası. Yani Mehmet Bilge'yi dinliyorsan onun soru bankasına. O sana daha çok hitap etmiştir. Onu dinlemek istiyorsundur. Onu dinleyebilirsin. Ve iki kitabı eşdeğer. Sabah Mehmet Bilge'nin videolarını izliyorsun. O gün onun soru bankasını bitiriyorsun. Ertesi günde antrenmanlarla Matematik ikide kaç sayfa var? altmış sayfa var diyelim ki temel kavramlarda. Her güne yine onar sayfa vererek altı günde. Sayı kesir, temel kavram gibi konular biraz daha uzun. Ama diğer konular o kadar uzun değil hocam. Ve tekrar söylüyorum, potansiyelini güçlendirmediysen ve zamanın çok yeterli değilse bu sürelerden daha da uzayabilir. Normalde çoğu konu on sayfa, yirmi sayfa, bir ya da iki gün sürer. Taş çatlasa üç gün sürer. Ama sen çalışıyorsundur, herhangi bir işte çalışıyorsundur veyahut da başka sıkıntıların vardır. Biraz daha ne yapabilir hocam? Bu süreç uzayabilir. Yani ne yapacağız? Biz oturtmaya, sindirmeye özen göstereceğiz. Bizim için önemli olan bu. Çünkü oturmazsa ve sindiremezsek ileride çok daha sıkıntı yaşarız. Bunu da hiç istemeyiz. Başa dönmek çok zor oluyor çünkü. Şunu tekrar söylemek istiyorum. Hocayı dinleyeceğiz. Kaynaklara geçtik, soru bankasına geçtik. Hocanın anlattığı soruları çözeceğiz muhtemelen ama anlatmadığı ve değinmediği soruları çözemeyeceğiz. Kitaplarımız video çözümlü olsun hocam. Bir soruyu çözemediğinde hani ivik ivik birini aramaktansa hani mesela ben bu soruyu kime çözdüreceğim diye burada senin yapman gereken şey çözümünü açıp izlemek olur. Tabii yine anlamayabilirsin ama genellikle arkadaşlar burada çok sıkıntı yaşamıyorlar. Hocam yapamadığın sorular mutlaka olacak. Bir defter tut.
Dinlediğin, mesela hocayı dinlerken hocanın sana anlattığı formüller, buraya çok dikkat dediği şeyler, bunları bir tane not, yani defterde mutlaka tutalım. Yani çünkü mesela ben bunu tekrar tekrar yüz kere söyledim belki her videoda, her canlı yayında. Ben matematikte bazı formülleri bilmediğim için, rakam, sayı, doğal sayı, tam sayı nedir bunu tam anlamadığım için veyahut da birkaç formül var, birkaç taktik var, bunları bilmediğim için matematiği çözemeyip orada boğuluyormuşum. Temelim var sanıyormuşum ama asla temelim yokmuş. Buralar çok önemli. Yani o yüzden bunları unutmamak adına. Mesela terim sayısı, ardışık sayılarda işte bu hani işte ne bileyim kaç çift sayı vardır, kaç doğal arasında iki sayı arasında kaç bilmem işte terim vardır vesaire gibi sorular da formül gerektiriyor. Bunları unutmayıp ezberlersen iki kare farkı mesela yine çok rahatlarsın. Bunların, bunları özellikle altını çizeceğiz. Tamam hocam, bunlara özellikle dikkat edeceğiz. Şimdi ne yaptık? İkinci aşamada antrenmanlarla matematik ikiyi ve dinlediğimiz hocanın kitabını bitirdik. Etti mi bize üç kitap. Antrenmanlarla matematik iki, antrenmanlarla bir ve dinlediğimiz hocanın kitabı. Hocam matematik burada bitmiyor. Şimdi aslında yeni başlamış gibi düşün. Oturmayan birçok konu var. Sindiremediğim birçok yani, e, formül, soru tipi, soru tarzı, görmen gereken birçok soru tarzı var. Ben burada arkadaşlara bir kere daha hoca dinlemesini istiyorum arkadaşların. Çünkü ilk başta dinlerken çok dikkat etmiyorsun. Masal, masal dinler gibi dinliyorsun. Kulağın orada bile olmuyor çoğu zaman. Ve bunu hani öyle dinlediğinin farkına bile varmıyorsun. O yüzden üçüncü aşamada yine bir hoca dinliyoruz. Onun soru bankasını çözüyoruz. Mesela bu aşamada şey dinleyebilirsin. Muhammed Elçi'yi dinlediysen Mehmet Bilge'yi dinleyebilirsin. Temeli olmayan arkadaşların temelden bir hoca dinlemesine hiçbir sıkıntı görmüyorum ben. Veyahut da çok iyi anlamışsındır. O zaman İlyas Hoca dinleyebilirsin. Ben burada İlyas Hoca dinlediğini varsayacağım. O zaman ne yapıyoruz? İlyas Hoca'nın soru bankası ve bir tane bizi zorlayacak bir soru banka. Soru bankası. Yani temelini anla hocam, tamam mı? Tabiri caizse kendi koçumuz kendimiz olacağız. Eğer temelin çok iyi değilse ve çok sorularda yanlışın çıkıyorsa burada Pegem'in ezber bozan serisi olabilir. Ama temelin iyidir. Pegem'in modüler seti olabilir. İşte burada temele dikkat etmek lazım. Her soru bankası çözülmez. Mesela ben bu sene ilerlediğim arkadaşlara şunu gördüm. Ya hocam dedi mesela bir arkadaş. Ben de daha önce özel ders aldım. Ama bu aldığım özel derste de mesela hoca bana direkt normal soru bankasından başlattığı için ben matematikten nefret ettim. Şu an ben matematiği çok severek e, hani yapıyorum. Gerçekten kaynağın ne kadar çok önemi varmış. Ve hani bugün arkadaşın atandım yani atandım mesajını işte aldık. Çok sevindim. Gerçekten çok mutluyum. Bugün birçok arkadaşım atandı. Darısı sana olsun inşallah. Hiçbir çaba karşılıksız kalmaz, kalmayacak. Üçüncü aşamayı da nasıl ilerletiyoruz? İkinci aşamada dinlediğimiz hocadan birçok eksiğimiz illaki olacağı için üçüncü kez, hatta daha önce dinlediğimiz hocadan çok memnun kaldıysak onu tekrardan dinleyebiliriz. Ama mutlaka bir kere yine ikinci kez yine bir hocayla bir soru bankasını eşdeğer götürmen taraftarıyım. Kesinlikle hocam. Yani şunu yapma. Bir hocayı dinleyip üç soru bankasını, dört soru bankasını beraber götürürsen bir temel kavramlardan evet çok soru görürsün ama sıkılırsın, ilerleyemezsin. Ayrı ayrı zamanlarda tekrardan dinlemek ve tekrardan o konuların arkasına soru bankası götürmek senin için çok daha iyi olacak.
Diyoruz ve devam ediyoruz. Bilmiyorum tipim niye bir oynama, oynama gereği duydum. Kendimi tuhaf hissettim. Sonra hocam ne yaptık şimdi? Antrenmanlara bir, antrenmanlar iki, Muhammed Hoca'nın kitabı, sonra İlyas Hoca'nın kitabı ve Pegem. beş tane soru bankası bitti. Artık bundan sonra durumuna göre bir tekrar videosuyla bir soru bankası. Bunu da ekleyelim bence. Bir tekrar videosu ile bir soru bankası da burada bitirebilirsin. Bu herhangi bir soru bankası olabilir. Mesela Yasin Kara'nın, Yasin Kara'nın soru bankası olabilir. İşte atıyorum herhangi bir modüler setten çıkan bir soru bankası olabilir ama orta seviye olmasın. Seni bir tık zorlasın. Bu bizim için önemli burada. Buradan sonra artık burayı biraz hızlı geçtim ama sonra tekrardan üstünden geçeriz. Denemeler ve ara tekrarlar. Yani yolumuzun ne kadar uzun olduğunun farkına vardık mı bilmiyorum ama yol uzun hocam. Ama isteyene yol da çok uzun değil aslında. Zaman çok çabuk geçiyor. Mesela benimle daha önceden tanışmışsındır. Hiçbir şey yapmamışsındır. O zamandan bu zamana iki sene geçti belki. Sen iki sene içerisinde bırak yedi, altı, yedi tane soru bankasını, on tane soru bankası, on beş tane soru bankası bitirirdin. Bırak matematiği komple tüm dersleri bitirirdin. Yerinde durmak bize hiçbir şey katmayacak. Elimizden gelenin en iyisini yapalım. Her daim bir adım ileriye gidelim. beş sene çok çabuk geçiyor. on sene çok çabuk geçiyor. Seninle tanışalı biz iki sene, üç sene olacak neredeyse. Yani belki tabii beni yeni tanımış olabilirsin ama gerçekten zaman çok çabuk geçiyor ve ben bile hala kendime diyorum ki keşke şunu okusaydım. Keşke şu bölüme başlasaydım. Bak şimdi kaç zaman, ne kadar zaman geçti. O yüzden hele ki bir bölümün varsa ve ataması varsa asla yerinde durma. Hemen başla. Ee, ve burada şuna da değineceğim hocam. E, denemelerde soru çözdün ama yanlışın fazla. Asla bu seni yıldırmasın. Deneme çözmek iyidir. Hatta denemeyi daha önceye de koyabilirsin. Yani burada birçok kombinasyon yapılabilir programla alakalı. Denemeyi daha önceye de koyabilirsin. Çok soru tipi görmek bu anca denemeyle oluyor. Soru bankası sürekli çözmek sıkıntılı. Yani sürekli çözmek derken temeli olmayan bir arkadaş en az dört tane beş tane falan çözecek zaten ama sürekli deneme görmek bizim için gerçekten çok iyi olacak. Birçok farklı soru tipini görmüş olacaksın. Bunları not alacağız. Çünkü doğrular, evet doğru yaptık, doğrular bizim. Ama yaptığın yanlışlar bizi ilerletecek esas. Yani yaptığın yanlışlara bizim daha çok odaklanmamız gerekiyor. Deneme çöze çöze. Ve özellikle şunu söyleyeceğim. E, buna da değinmeden kapatmak istemiyorum. Kaç dakika oldu? İyi, çok da olmamış ya. İyi, güzel. E, denemede mesela hocam ben e, çok deneme çözerdim ama yanlışlarım benim çok e, morali, şey, moralimi bozmazdı. Hani çok kolay şey olmazdım. Böyle motive, yani motive olarak düşmezdim. Çünkü ben bilirdim ki sınav anına kadar öğreniyorum. Ee, o yüzden hani şimdi bulunduğun aşamada her daim her zaman çözdüğün her soru doğru çözmeyeceksin. Hep yanlışın çıkacak. Burada bizim sakin olmamız lazım. Sınava kadar öğreniyorum. Yani yaptığın yanlışı hemen ceplemen lazım. Diyeceksin ki bir de bir soru daha öğrendim. Kendini sürekli böyle motive etmen gerekiyor. Yani yoksa moral bozmak çok kolay değil mi? En ufak bir şeye moralimiz bozulabilir. Ama tam tersi.
Kendimizi çok iyi hissetmemiz. Gerçekten hani mesela yaptığın yanlışları not alarak ya ben bugün şunu yapayım, şu şekilde bir soru bankası bitireyim. Hep ileriye gittiğinde yani kendine şunu sor. Ya ben matematiğe başladım sıfırdan. Ya önceden çarpım tablosu bile bilmiyordum. Şu an soru çözüyorum. Kendini sürekli motive edersen eğer Allah'ın izniyle e, bir şekilde karşılık alacaksın. Karşılık almamak mümkün değil. Şimdi hocam aşamalarımızı tekrarlayalım, tamam mı? Ee, önce antrenmanlarla biri bitiriyoruz yaklaşık bir ayda. Sonra antrenmanlarla iki ile belirlediğimiz bir hocayı bitiriyoruz dedik. Muhammed Elçi ve onun soru bankası. İkisini beraber antrenmanlara matematik iki ile yaklaşık iki ay gibi bir süreç bence gayet iyi sindirerek gitmek için daha erken bile olabilir. Sonra tekrardan bir hoca dinliyoruz. İlyas Hoca dedik. Onun yanına bir soru bankası ekliyoruz. Temelimiz orta seviye ise ezber bozan, biraz iyi olduğunu düşünüyorsak Pegem'in modüler soru bankası olabilir. Ondan sonraki süreçte de artık ne yapıyoruz? Tekrar videosuyla bir soru bankası. Bunların arasına deneme sıkıştırabilirsin. Yavaş yavaş denemelere başlayabilirsin. Tekrar videosu ve soru bankasını da tekrardan çözdükten sonra bunu öteleyebilirsin. Tekrar videosu ve soru bankasını. Artık denemeler ve ara tekrarlar. Çünkü baştan sona sürekli tekrar yapmanın bir mantığı yok. Oturmayan konular belli. Onlara ekstra yüklenip fasiküllerle, işte basit istatistik mutlak değer oturmamıştır. Onun bir fasikülünü alırsın, çözersin. E, ya da işte ne bileyim problemler oturmamıştır. Problemlerle alakalı bir soru bankası alırsın. Günlük on yirmi, on yirmi, on yirmi bu şekilde ilerleyebilirsin. Eksik neredeyse telafiyi orada yapacağız hocam. Ona göre soru bankası, ona göre video belirleyeceğiz. Ee, bu kaynakları şey yapabilirim, fotoğraflayabilirim Instagram'da. Ya da videonun arkasına koyamam galiba. Çok zamanım olmuyor ama e, eğer sıkıntı olursa Instagram'a koyayım ben. Başka sorun olursa, başka sıkıntın olursa aşağıya yaz, konuşalım. Ee, onunla ilgili çareler, çözümler arayalım. Sınava kadar seninleyim. Tamam inşallah. Elimizden gelen en iyisini yapalım. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Tekrar tekrardan bunu söylemeden kapatmayacağım hiçbir zaman. İnsana ancak çalıştığının karşılığı var. Çalışıp karşılık alacağız. Bahane yok. Tamam. İsteyen çaresini, istemeyen bahanesini bulurmuş. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Çok öpüyorum.